Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'a hoş geldiniz. Bugün neden Hello Neighbor videosu çekiyorum? Oyunu bitirmedik mi abi diye sorarsanız. Bugün bölüm 1, yani ACT 1 nasıl geçilir onu anlatacağım. Bölüm 1'in nasıl geçildiği hakkında size bilgiler vereceğim. Sonra bir de bug'lı geçeriz belki. Ama onu başka videoda yaparım. Bölüm 1 diyorum arkadaşlar burada. Nasıl geçilir, nasıl geçilir onu anlatacağım. Ben bu animasyonları geçeceğim arkadaşlar. Uğraşamam animasyonlarla. Animasyonları geçiyorum. Şimdi bir de yeni bir şöyle bir bug öğrendim ama bakın şurada bir bug var arkadaşlar. Görüyor musunuz mu? Şurada bir, görüyor musunuz? Bunun yanına gittiği zaman oyun bug oluyor. Ama onu bug'lı videoda göstereceğim. Yani bölüm 1'deki bug'lar hakkında göstereceğim onu. Ama şu an bug'lı oynamadığımız için göstermiyorum. Geçiyorum buraları da, komşu bizi yakalasın. Bölüm 1 nasıl geçilir onu anlatacağım bugün sizlerle. Buraları da geçiyorum. Şimdi başladığınız zaman bilmiyorum, bazı YouTuber'lar şuradaki şeyi tavsiye ediyor. Yani şuraya merdivenden çıkıyorsunuz ya, hani şu merdivenden. Bazı YouTuber'lar şuradaki kutuları falan alın diyor. Ama hiç onunla kutularla uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Şuradan bir tane çöp kovası alıyoruz. Şu uzun olandan. Bir tane kapaktan alıyoruz. Bunu seçin. Nasıl geçilir onu anlatacağım. Buradan çıkıyoruz. Buradan da çıkıyoruz. Buradan buradan çıkıyoruz. Sonra buraya koyuyoruz. Sonra koyduktan sonra üstüne çıkacağız. Bekle. Tamam. Üstüne çıktıktan sonra buraya atlıyoruz. Uf. Şuradan düzgünce sikeyim ben. Şuradan şu karşıya atlayacağız. Buradan bazıları koşarak koşarak atlıyor ama koşmayın. Yürüyerek. Yürüyerek de olmuyormuş. Yani oraya çıkmak biraz şans gibi bir şey. Buradan şuraya atlıyoruz. Buradan da buraya arkadaşlar. Şuradaki camı kırıyoruz, indiriyoruz. Sonra buradan sonra şurada bir tablo var arkadaşlar. Bu tablo sahte. Bunu atın artık. Şu tablodan içeri giriyorsunuz. Şurayı açın ama açmanız şart değil arkadaşlar. Açmanız şart da değil. Sadece kolaylık olsun diye. Şurada bir anahtar var. Bakın. Bu anahtarı alın. Bu anahtarı alıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz zaten. Bu arabanın anahtarı. Şuradaki arabanın anahtarı. Bu arabanın içinde bir mıknatıs var. Bu mıknatısı alıyoruz. Bir de komşu bug'a girmiş.
Girmemiş bug'a. Hemen gidiyoruz. Şurada kutular var. 3 tane kutu alıyoruz. Tamam. Bir tanesini şuraya. Diğerini şöyle, ya dur bir. Ya da üstüne çıkıp da koyacağız. Burada komşu bahçede. Hı. Şuradan bu levyeyi değil arkadaşlar. Levye ile işimiz yok. Buradan maymuncuğu çekiyoruz. Maymuncuyu alıyoruz. Kolaylık olsun pencereden girin arkadaşlar. Komşu yok. Yok ya bu kapı. Bu kapıyı açıyoruz. Komşu geldi bu arada. Komşu yakaladı bize. Neyse, buna da ihtiyacımız yok artık. Komşu yatak odasına gidiyor. Çok güzel. Kapat kapıyı komşu. Şuradan şunu alıyoruz arkadaşlar. Şunu aldım. Bu arada komşu yakında. Şunu alıyorsunuz arkadaşlar, elimdeki gördüğünüz şeyi. Sonra arka bahçeye gidiyorsunuz. Komşu peşimden geliyor ama ben ondan daha hızlıyım. Hemen burayı açıyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. Birinci bölüm easy arkadaşlar. Buradan aşağı atıyorsunuz bunu. Sonra buradan kırmızı anahtarı. Buradan da sandalyeyi atıyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz. Şu kolu çekin, rahat olsun. Bizim komşu nerede? Geliyor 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 geliyor, kaç. Gel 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 komşu gel. Komşu başka yerlere gitti. Bug'dan dolayı. Hemen böyle bir bug'a falan girdiği zaman hemen açın kapıyı, girin içeri. Girdim. Gördüğünüz gibi bu bölüm easy. Basit. Sonra buradan aşağı iniyorsunuz. Şurada bir kapı var. Bu kapıyı açıyorsunuz. Buradan içeri, buradan buraya. Şuradan da buraya atlıyorsunuz. Bug'lı yöntem de varmış arkadaşlar. Şu pencerede alıp şeye koyuyormuşuz falan ama ben bug'lı yöntemini göstermiyorum burada size. Burayı açıyorsunuz abi. Geliyorsunuz. Şu kapıyı açıyorsunuz. Buradan şu kapıyı açıyorsunuz. Böyle şu kapıyı kapatalım, kafamız karışmasın. Şuradan bu kapıyı açıyoruz. Şu kapıyı.
Lan atıyoruz bu arada bunu. Bunu da açıyoruz. Burası geldiğimiz yer çünkü. Buradan buraya geliyoruz. Şurada da bir kapı var. Kapıyı açıyoruz. Orada şurada bir kapı var arkadaşlar. Şurada fener var. Feneri alıp daha kolay oluyor. Geri kapatın. Kafanızı. Şuradan buraya çıkıyoruz arkadaşlar. Şuradan da şurada bir kapı var. Buradan da buraya. Ve yolumuz burada hazır. Hemen gidiyoruz. Koştur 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 koştur. Geri yerimize gidiyoruz. Daha yanlış karıştırdım. Ya buradan da buraya. Evet. Şimdi buradan elektriği kapatıyorsunuz. Elektrikli yere koşun. Çünkü komşu elektriği geri açmaya geliyor. Biliyorum hiç komşuyla karşılaşmadık bu bölümde ama bazılarında geliyor arkadaşlar. Yani komşu bodrumda da yakalıyor bizi. Yani bakın burası açılıyor zaten. Burayı açıyorsunuz. Sonra geri gidiyorsunuz. Daha elektriği tekrar açacaksınız. Tabi bug'lı yöntem daha kolay ama o da biraz yorucu. Bir bölümde, başka bir bölümde de dur yanlış yaptım. Bug'lı yer nasıl geçilir diye bug, yani birinci bölüm bug olan yer nasıl geçilir onu anlatırım. Sonra buradan tekrar geri açıyoruz elektriği. Bura açılıyor. Buradan gidiyoruz. Şurada mankenin orada bir kapı var, onu da açacağız. Hı. Şurayı açıyoruz. Dur, burayı açıyoruz. Artık elektrik jeneratör açıldığı için burası da açılıyor. Buradan kapıdan giriyoruz. Feneri atalım. Komşucuğum ben şuradan fener alabilir miyim? Fener alayım be komşu. Hiç izin vermedi. Neyse siz benim gibi fener almaya çalışmayın. Koşacaksınız arkadaşlar. Burada yapmanız tek gereken şey koşmak. Aa! Ya yanlış ya. Dur. Buradan koşuyorsun. Daha dur bir. Allah Allah, dur da koşamadık. Heh. Buradan koşuyorsunuz. Destur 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 diyerek. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Bu kapıya çarptığınız an komşuya doğru koşuyorsunuz. Bölümü geçiyorsunuz gene de. Ve böylece ilk bölüm bitiyor arkadaşlar. Diğer bölümde de ikinci bölüm nasıl bitirilir onu derim. Yaptığım taktikleri uygulayın arkadaşlar. Böylece birinci bölümdesiniz. Bitiyor yani böylece birinci bölüm. Bakın ikinci bölüm diyor. Gördünüz mü? Böylece birinci bölüm bitiyor. Kısa bir video oldu. Çünkü zaten birinci bölümde kısa olduğu için. O zaman arkadaşlar bay bay diyerek videoyu bitiriyorum. Bay bay.